İsa Aleyhisselam bir dağda dolaşırken nur gibi parlayan bir kayaya rastladı. Etrafında döndü, hayran oldu. Ya İsa tuhibbenu beyne leke acebe min hâdâ. Ey İsa, sana daha acayibini göstereyim ister misin? Buyur ya Rabbi. Kaya yarıldı. Bir zat çıktı. Elinde baston, yanında bir üzüm asması. Dedi benim günlük rızkım budur. Asmadan her gün bir üzüm. Üzüm çok kuvvetli bir şeydir. Bir salkım üzümle adam bir iki gün gider. Yaşar. Kalorisi çok. Bir salkım her gün rızkım var. Dedi ne kadar zamandır buradasın? Dedi dört yüz senedir. dört yüz sene kayanın içine ibadet ediyor. Allah'ın ne kayaları var, kayanın içinde ne velileri var. Mağaralarda, kayalarda. Görüyorsun, dağ zannediyorsun. İçinde neler var? İsa Aleyhisselam dedi, ya Rabbi bu kulundan daha büyük bir kulun olabilir mi acaba ya? dört yüz senede ibadet ediyor. İsa Aleyhisselam'ın biliyorsunuz otuz üç yaşında göklere kaldırıldı. dört yüz seneyi duyunca Allah Allah. Biz de öyle yani şimdi. Bakıyoruz yaşlı bir adam falan şaşırıyoruz çok. yüz yaşında, yüz yirmi, biz yüz yirmi yaşına bile şaşırırız şu an, değil mi? Levenne racülen min ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ahir zaman ümmetinden bir adam edrake şehre Şaban, Şaban ayına yetişse fasalla leylete nısle salatel bera, beraat namazını kılsa, bu yüz rekat rekattır ama birkaç rivayet daha söyleyeceğim size. Yani yüz kılamayanlar için de var birkaç hadis. Beraat niyetiyle beraat namazını kılsa feyefdalu indi min ibadeti abdi hadi arba'amâ sen. Bu kulumun dört yüz senelik ibadetinden üstün sayarım. Bu mübarek gecenin namazı. İsa Aleyhisselam de leyteni kuntu min ümmet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Keşke ahir zaman ümmetinden olaydım dedi. Duası kabul oldu mu? İnecek mi? İnecek inşallah. Evet. Hazreti Ali Efendimiz rivayet ediyor. Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki bu namazı otuz sahabeden işittim. Hasan-ı Basri çok sahabe gördü. yüz otuz sahabe gördü. otuz sahabeden işittim bu rivayeti, bu hadis-i şerifi. Bunu da çok inkar edenler vardır. Siz boş verin, inananlar kazanır. Efendi Hazretlerimiz amel ederdi. Ya Ali, Berat gecesi kim yüz rekat kılarsa, her rekatta bir Fatiha on kulü Allah okursa, Allah Teala onun o gece istediği bütün muratlarını ihsan eder. Kötü yazdıysa iyi yapar mı? İyilere kaydeder mi? Ya Ali, beni hak gönderen Allah'a yemin olsun. Levh-i Mahfuz'da yazılmıştır ki falanca kötüdür, bedbahtır. Ama Allah bir zaman sonra şu namazı bereketiyle, şu duası bereketiyle onu silecek, sonra saitlere çevirecek. O da ezelde yazılmıştır. Anladın mı şimdi? Sırrına bakın işin. Neye bağlıyor? Yani o namazın, o duanın, o gecenin önemine atfen o kayıt geçiyor oraya. Sebebini yani. Kötü yazıldı da bu neyle bozuldu? Bozulacak varsa aramızda kötü yazılan, bozulacak o inşallah. Bozulsun inşallah. Allah Teala ona yetmiş bin melek gönderir. Sevaplarını yazarlar, günahlarını silerler, derecelerini yükseltirler. yedi yüz yetmiş bin melek Şaşırmadınız. Adin cennetlerinde şehirlerini yaparlar, köşklerini yaparlar, ağaçlarını dikerler, göz görmedik, kulak duymadık. Kimsenin kalbinden geçiremeyeceği mükafatları hazırlarlar, sayıyor, sayıyor, sayıyor. Bir sene dolmadan ölürse şehit olarak ölecek. Kulü Allah'tan okuduğu her harfe mukabil yetmiş bin huriler, her hurinin hizmetçileri, gılmanlar, vildanlar, genç hizmetçiler. Kur'an-ı Kerim'de tarif ediliyor ya, inci efendim taneleri gibi böyle. Tertemiz, bembeyaz, nur gibi neler neler neler. Allah Teala Hazretleri onun namazını kabul eder. Ön sonra kılacaklarını kabul eder. Ana babası cehennemde bile olsa dua ederse, müşrik olmadıkları sürece ana babasını o gece cehennemden çıkarır, cennete ithal eder. Bak, yalnız kafir olursa kafire dua fayda vermez. Evet. Dünyadan çıkmadan cennetteki makamını görür. Efendim, Allah Teala yirmi dört saatin her birinde ona selam veren yetmiş bin melek yollar. Musafaha ederler. Sura üflenene kadar mezarında onunla dua ederler. Kıyamet günü dostlarla beraber onu haşreder. Evet, günahlarını Mevla yazdırmaz. Kiramen katibine emreder. Aman ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi. Yüz melek ona gönderir. Bazı rivayetlerde rüyasında, bazı rivayetlerde ruhaniyette, bazı rivayetlerde ölürken otuzu cennetle müjdeler, otuzu cehennemden beraat verir, otuzu yanlışlardan onu korur, muhafaza eder, onu da düşmanlarına, hilelerine karşı hazırlık yapar, onu müdafaa eder. Çok yani bu namaz beraat namazı, bu çok meşhur bir hadis-i şerif. Abdülkadir Geylani Gunye'de, ben burada yüz altmış üçüncü sayfada sayfalarca zikrettim. Şimdi burada esas mesele, bu namazı kılanlara Allah yetmiş kere o gece tecelli eder, her bakışıyla da yetmiş muradını ihsan eder. yetmiş kere yetmiş. En azından onu günahlardan azat eder diye Hasan-ı Basri rivayet eder. Burada e, mihek taşı neresi? Kulüvallah meselesi. on kere okuyorsun, yüz rekat ne ediyor? Bin kere kulüvallah okuyana zaten hadis-i şerifte ne buyrulur? Allah canını cehennemden azat eder. Enes İbni Malik elli kere ihlas okusa elli senelik günahını affeder. elli ihlas. Yani müjde çok. Kulüvallah hadi namazın içinde veya namazın dışında. Al sana başka bir müjde. Yüz kere ihlasla, adı ihlas zaten. İhlasla okuyana cehennemden beraat kaydeder. Bitti. Beraatı bu gece alın. Ya ben namaz kılamıyorum ama o zaman bari yüz kere kulüvallah oku. Yani ayakta duramıyorsan, hastaysan. Yüz kere kulüvallah oku. En azındanı söylüyorum. Evet efendim.
Şimdi bir müjde daha verelim. E, bu da yüz kılamıyorsun. on iki rekat kılarsa, her rekatta otuz kulüvallah okursa cennetteki makamını görmeden ölmez. Bu da beraat namazı sayılır. otuz İhlas. Bir mübarek namaz var. Bunun kaynağı çok kuvvetlidir. Beyhakî Şuab-ül İman'da zikreder. Bu yeter mi, yetişir mi bilmiyorum. Bunu yapın. Diğer yüz rekat bu geceye sığmazsa yarın gündüzden de takviye yapacaksınız. Ondan da yirmi, otuz, kırk kılın. Ama bu namazı kılsanız iyi edersiniz. Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor. Resulullah'ı gördüm sallallahu aleyhi ve sellem. on dört rekat kıldı. Kaçıncı gecedeyiz? Geçen gece kaç? on dört. on dört geçen gecelerin her birine. on dört rekat kıldı. İki rekatta bir selam. Bu on dört rekatta ne okudu? Onu demiyor. Yani otomatik. İnna atayna kulüvallah değil mi? Otomatik. Ne oldu? Telefon mu açıyoruz buralara? Ne yapıyorsunuz? Telsizleri doldurdunuz buralara. O, <laughs> efendim. Namaz bitti. Bunu yapın. Bu on dört rekat ne okursan kolay bu. Namaz bitti. Evvela altı rekatı yapın Yasinleri kardeşim. Bir defa ömrümüzü garantiye alalım. Ondan sonra bu on dört rekat. Namaz bitti. on dört Fatiha. on dört Kulüvallah. on dört Kulü Rabbil Felak. on dört Kulü Rabbin Nas. Bir kere Ayetel Kürsi. Ondan sonra Lekad Câküm. Tevbe suresinin son iki ayeti. Burada yazılı. Bu dergide yok değil mi? He? Kitabın yüz altmış sekizinci sayfasında Şaban kitabının yüz altmış dokuzda da şey var yani unutursanız aklınızda kalmazsa bu çok kolay ya. Lekad Câküm okunuyor. Muhammed Mustafa buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem Men sana'a mislellezî ra'ayt. Hazreti Ali Efendimiz sordum ya Resulallah ne yaptınız? Dedi ki bu gece beraat gecesidir. Her kim beraat gecesinde benim bu yaptığımı yaparsa yirmi tane makbul hac. Benim daha o kadar gittim geldim, makbul olduğunu bildiğim bir tane bile yok. yirmi haccım da yoktur belki de. Ömrüm çoktur ama. yirmi tane makbul hac, yirmi sene makbul oruç. Allah! Bu size lazım. Ertesi gün oruca niyet ederse, geçen senenin tümü oruç, gelecek senenin tümü oruç yazılır. Bunu yaparsınız değil mi? Bu çok kolay ya, on dört rekat ya. İstediğinizde kılın. Ama yavaş kılın. Tadil erkana riayet edin. Abdestinizi düzgün alın. Ya bu mübarek gecede Mevla ile irtibatınızı kurun. İhlas. Yani birinci rekatta ne okursanız, ikincide ihlas okursanız eftaldir. Kulü Allah'a. Evet. Müjdeler çok, Allah-u Teala nail eylesin. Ben daha fazla Uzatmak istemiyorum. Tesbih namazı çok. Surelerden bir sure okuyalım. Hangi sureyi okuyalım? Duhan suresi. Kaç sayfa? Üç sayfa. Üç sayfa bile yok. Bu mübarek sureyi Tirmizi hadisi Men kara surete Duhan fi leyle esbah estağfurullah seb'ûne elfe melek. Duhan suresini bir gece içinde okuyan sabaha kalkana kadar, çıkana kadar yetmiş bin melek onun için af ister. Bu fazileti var. Gufira lehu mâ tekaddem min zembi. Geçmiş bütün günahları bağışlanır. Bazı hadislerde de Cuma gecesi okunması tavsiye edilir. Bu gecede hem de Cuma gecesi. Duhan suresinin başı nereden bahseder? Berat gecesinden bahseder. Acayip bir tevafuklar zinciridir. Onun için bunu okursunuz. İnşallahurrahman. Evet. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Berat geceler. Sabaha kadar secde. Cennetül Beki'ye çıkardı. Mezarlığa çıkardı. Mezarlıkta bir yeri var. O şimdi İmam Malik'in oraya doğru, o yer bellidir. Orada kılardı. Secde yapardı. Gittiler nurunu gördüler. Mezarlıkta nur parlıyor. Öyle buldular Hazreti Ali Efendimiz. Ayşe anamız kaldırdı Hazreti Ali Efendimiz'i. Efendimiz'i bulamadım. O Fatıma anamız hepsi birden kalktılar. Mezarlıkta buldular. Nelerde neler. Sabaha kadar dua. Sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ey benim ehli beytim, canım kızım, parçam. Bu gece ne kıpış kıpış yaptınız ya? Çok konuşuyorlar. Berat mı aldılar? Ne oldular? Erkenden gitmek mi istiyorlar? Ya berat aldınsa konuşmayın çok. Mübarek olsun gidin ya. Biz de alamadık da uğraşıyoruz burada. <laughs> Allah ne rahat adamlar var ya. Oturun da bir saat olmadı sohbet. Ne yapacağız sizinle ya? Efendim, ey benim ehli beytim, Fatıma kızım, Ali damadım, yeğenim, Ayşe eşim, sevgilim, çocuklarım, rızamı istiyorsanız, in aradtum rızay fescudu, siz de secde yapın, namaz kılın ve ainuni biddâ'ut tadarru. Ben sizin affınıza yalvarıyorum. Siz de dua edin de bana yardım edin. Allah sizi de affetsin. Onun için ey Ayşe, ey Fatıma, ey Ali secde yap, bütün insanları kaldır, secdeye çağır. Ey Fatıma, ey Ayşe, siz de secde yapın, çocukları da kaldırın. Kadınları da uyarın. Bu gece yatılacak gece değil. Bir senelik kaza takdirler bu gece nazil olacak. Ne olur dua edin. Böyle yalvarırdı. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Hazreti Ali, Hasan Hüseyinler hakkında. Şimdi yüz doksanıncı sayfada, bunlar herhalde dergide yazılmamış olabilir. yüz doksanıncı sayfada birinci secdede yaptığı dua. Belki benim aklımda kalır, sizin kalmayabilir. Namazı selam verince kağıt açık olsun. Bu sünnettir bu gece. Bir kere olsun okuyun en az.
Ondan sonra iki secde arasındaki dua var. O kısadır. Bey Allah'ım ebli kalben tekiyen nekiyen mineşşirki beriyen la kafiran ve la şakiyen. Onu yine de secde arasında yapamazsanız selam verince okuyun. yüz doksan dörtte bir dua var. Cibril bana emretti. Ey Ayşe öğren ve öğret. Secdede tekrar edeceğim. Bu yüz doksan dörttür. Eûzü bi affike min ukubetike ve eûzü bi rıdâke min sakatike böyle. Yani Allah'a sığınma dualarıdır. Evet, Rabbimizin gazabından affına sığınıyoruz. Az rahmetine, belasından rahmetine sığınıyoruz. Gazap, öfkesinden rızasına sığınıyoruz. Fazl-ı keremiyle bizlere muamele eyleye. Bunlar şimdi lazım değil. Evet. Şimdi efendim kardeşlerim, dualara geçeceğiz İnşallah Rahman. E şimdi kısaca bazı şeyler söyleyeyim. Yani teşvik babından duanın kabulü için gerekli şartlar. Ey Allah'ım, ey Allah. Berat gecesinde ölüler için dua istiğfar. Berat gecesinde ölülerimiz evlerimize gelirler. Bizi dolaşırlar. Evimizde oturuyorsunuz, imkanlarımızdan yararlanıyorsunuz. Bir duanız yok mu derler. Bu gece özellikle ölülerin salındığı gecedir. Dua ve istiğfarda da bir satır onları da en azından unutmayalım, onlara da hediye yapalım. İnşallah Rahman. Bu salavat gecesidir. Her namazdan selam verirse her iki rekat arasında mutlaka salavat-ı şerife. Biz de okuyalım o salavatımızı. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi el habibil alil kadri el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi. Amin. Hadis-i şerifte buyruluyor. Beni hak olarak gönderen zata emin olsun. Berat gecesi bana salavat okuyan bütün peygamberlerin, rasullerin, meleklerin ve insanların sevabının tümünü alır. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi sellem. Burada bir salavat var. Kitap. Şaban Şerif kitabı. iki yüz yirminci sayfa. yüz kere okusa kesinlikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail olacak. Rüyasında da mutlaka görecek. Evet.
otuz dört A K dört bin beş yüz kırk bir, otuz dört A K dört bin beş yüz kırk bir, otuz dört G M dört bin dokuz yüz otuz, otuz dört G M dört bin dokuz yüz otuz, otuz dört U L bin yüz yirmi beş kırmızı Peugeot. Bu arabaların şoförleri buradaysa lütfen araçların başına gitsinler.
Evet. Ya yolları da şey yaptılar. Belediye mi yapıyor bu yolları? He? Kim yapıyor bunu?
Büyükşehir
He? Ya bunu büyük şehir mi, küçük şehir mi? Gidin bunlara söyleyin. Kafamı bozmasınlar. Ya milletin yolunu kestiler iki aydır ya. Yani bu kadar, bu Haliç Caddesi perişan. Burada bu kadar insan oturuyor. Hastası var, şeyi var. Hadi bizim sohbette konuşmuyoruz. Millet birbirinin önüne park etmek, yolu tıkattılar. Yol tıkatmak imana zıttır. Yol açmak imandandır. Bu yolları düzeltsinler arkadaş. Ha, benden selam söyleyin. Ha. Ondan sonra benim ağzımı açtırmasına, bayram yaklaşıyor. Bayramlık ağzım var benim. Arada bir açarım. Efendim, bu salavatı okuyalım be. Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammedin fil ervah ve salli ala cesedi seyyidina Muhammedin fil ecsad ve salli ala kabri seyyidina Muhammedin fil kubur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala aleyhi. Evet, yarınki mübarek günün orucuna rağbet edin. Bütün mahlukat o günün orucuna tazim eder buyuruluyor. Bir hadis-i şerifte Berat gecesi iki gözünüzün birine üç kere, diğerine iki kere sürme çekin. Bir göze sağ üç yapalım. He? Söylemiyor hangisi. İki gözünüzün birine üç kere ismit sürmesi vardır. Aleyküm bil ismidi yecdül basar, göze cila verir. Hadis-i şeriftir, sahih. İsmit sürmesi. Ondan da getirelim biz dükkana. Hadiste, ayette ne varsa getireceğiz inşallah. Ayette, hadiste yoksa lazım değil. İlla ayet hadis olacak. Üstüne de yazıyoruz. Gördünüz mü? Hurmanın yazdık. Hepsine yazacağız. İncirin de ayetini, hadisini, zeytinyağının ayetini. Ayet hadis yoksa bizim dükkanda yok. O yeni açılanda. Hepsinin rivayetlerini yazacağız. Gözünüzün birine ismit en sağlam e, sürme. Üç kere sürme çekin. Diğerine iki kere sürme çekin. لِيَقِيَكُمُ اللّٰهُ ramada. Allah göz iltihabından sizi muhafaza edecek. Ve gözünüz mikrop almayacak inşallah. Bu gece yapılacak, unutturmayalım ha. Ondan sonra efendim yarınki günde dedim size nafile namazlara devam edin. Hadis-i şerifte buyruluyor. Berat'ın gününde yarınki gün namaz kılın, nafile. Kazan varsa zaten kazan varsa zaten hiç uyuma, yeme. O onu kıl. فَاِنَّ اللّٰهَ يَحْتَسِبُ لَكُمْ بِكُلِّ رَكْعَ مَا كَانَ عَلَيْكُمْ مِنْ صَلَاةٍ فَاتَتْكُمْ. Her rekatınıza kaçırdığınız namazların yerine Allah Teala telafi yazacak inşallah. Kazası olanlar, hesabını bilmeyenler, belki kabul olmayan namazları var, abdestini yanlış almış, unutmuş. Beraat günü kılarsanız geçeninizi telafi edecek.
Allah Teala diyor bir, te- bir kere affetti mi bir daha hesaba çekmez diyor. Hadisin sonu bir kere affetti mi bir daha gel diye hesaba çekmez. Yarın nafile namazlar dedim size yüz rekatın belki de elli rekat altmış rekatı yarın kılın yani. Gece sığmaz. Hanım kardeşlerim, hadis-i şerifte buyuruluyor. Yarınki gün et pişirirseniz, et alamıyorum. Ya işte et suyunu alırsın, efendim kıyma alırsın, az bir şey ne olacak? Ama eti olmayan da bir Müslümanlar birbirine fakirlere verin. Taneli yemek pişirin. Nohut gibi, e, fasulye gibi, hububat yani taneli pişirirseniz her bir tanenize iftarlık için. İftarda o yemekle komşulara da insan biraz, hele zengin olan yapsa şöyle etli bir yemek, taneli bir kazan şöyle. Fakir fukaraya da dağıtsa, hocam fakir fukara da ne oruç tutuyor ne namaz kılıyor zaten. Böyle de bir durumdayız yani. Neyse biz yine hüsnü zan edelim, herkes bizden iyidir diyelim. Her taneye on bin sevap. Her tanede on bin günah. Her tanede on bin derece. Hanımlara iş düşüyor. Taneli bir et çorbası şöyle güzel pişirenler, oruçluyu iftar ettirenler, ondan sonra fakir, en mühim mesele fakir fukaraya hediye gönderenleri e, böyle müjdeler bekliyor. Hadis-i şerifte buyuruyor, evlerinizdeki kaplarınızı hareket ettirin. Yarınki gün aşure günü gibi kaplarınıza efendim bir takım erzak, mercimek gibi yetmiş peygamberin bereket duası var. Böyle efendim pirinç gibi hububatlı şeyler taneli, bunlardan kaplarınıza koyarsanız bir daha seneye kadar Allah o kaplardan bereketi ayırmayacak. Çünkü bu gecenin adı fi leyletin mübareketin, bereketlerle dolu gece. Allah neye mübarek dedi? Maddi manevi bereket. Min şeceretin zeytûnetin mübarek. Zeytine mübarek diyor. Aa bak zeytinin dönemi geçer. Yağına bak. Yemeğine bak. Katığına bak. Şifasına bak. Enzel mines semâ mâ mübareke. Gökten mübarek su indirdik. O su olmasa ne olacak dünya? Yağmur yağmaz. Neye mübarek diyor? Bu geceye de mübarek diyor. Bu gece ve yarın. Akşam güneş yarın batana kadar. Hem günahlarımızın affı, hem rızıklarımızın bolluğu, hem sıhhat ve afiyet ve şifamız, hem bütün dileklerimizin husulü, her türlü bereket bu gece ve yarın bekleyin inşallah. Bekleyin, gelecek inşallah. Siz dua edin inşallah.